Meksika Ulusal Afet Önleme Merkezi tarafından yayınlanan günlük faaliyet raporuna göre yanardağda son yirmi dört saat içinde üç patlama, yüz yirmi yedi kez gaz ve kül çıkışı gerçekleşti. Yanardağdaki patlamaların son günlerde şiddetini artırdığı belirtildi. Yanardağın püskürttüğü küllerin yerleşim yerlerine kadar ulaştığı, evlerin balkonlarında ve araçlar üzerinde küller biriktiği görüldü. Ayrıca yanardağın yakınındaki Atlixco şehrinde yaşayanlar şiddetli patlamalar nedeniyle evlerinin camlarının kırıldığını belirtti. Yetkililer yanardağda patlamaların devam edeceğini vurgulayarak kraterden uzak durulmasını ve sağlığa zararlı olabilecek kül yağışına karşı önlem alınması konusunda uyarıda bulundu. Bir yıldan fazla bir süredir faaliyetlerini arttıran Popocatepetl Yanardağı'nda yılbaşından bu yana dört yüz yetmiş altı patlama meydana geldi. Yanardağ'da iki bin yirmi iki yılı boyunca toplam yüz on üç patlama kaydedilmişti.